Ey faize bulaşmadan ticaret yapan yiğitler! Zaten Müslüman faize nasıl bulaşır? Borca dayalı para sistemi şeytani bir tuzaktır. Borca dayalı para sistemi şeytani bir tuzaktır. Yeryüzünde icat edilmiş en büyük tuzaktır. Allah rızası için sizi sakındırıyorum. Hangi tumturaklı gerekçeyle olursa olsun faize bulaşmayın. Bu adamlar size kuruş koklatmazlar. Sizin bedeninizi almadan kolunuzu vermezler. Onun için eğer parmağınızı kaptırırsanız varlığınız gider. Acımazlar. 3 kuruş alırsınız, ömrünüzle ödeyemezsiniz. Hiçbir tumturaklı gerekçeyle bulaşmayın bunlara. Bu bir tuzaktır. Ve yeryüzünde insanoğlunun icat ettiği en şeytani tuzaktır. Borca dayalı para sistemi. Aslında kağıt para bir tuzaktır. Onun için lütfen eğer peşininiz varsa vadeli almayın. Peşin almak sevaptır. Altını çizerek söylüyorum. Eğer haksız çıkarsam Allah huzurunda yakama yapışın. Peşin alacağım deyin. Mümkünse lütfen kredi kartı kullanmayın. Mümkünse. Bunlar yasak anlamına falan gelmiyor. Haram anlamına gelmiyor. Asla. Ama mümkünse diyor. Dolayısıyla bu tuzağa düşmeyelim. Bu tuzağı bozalım. Yani bu savaş sadece Gazze'de verilen bir savaş olmasın. Bu savaş küresel bir savaş. Global bir savaş ve bu savaşın daha derin ve sofistike enstrümanları var. Ekonomi bu enstrümanların en derin olanı. Onun için borca dayalı para sisteminde Müslümanları kündeye getiriyorlar. Haberiniz olsun. Fettah isminin Nebi'deki tecellisi. Üsame bin Zeyd bir ev almış vadeyle. Peygamberimiz de duymuş. Peygamberimiz tah diyormuş. Tah! Üsame vadeyle ev almış he. Üsame bu kadar yaşayacağını nereden biliyormuş? Bir daha diyormuş ta. Üsame demek vadeli ev almış. Üsame bu kadar yaşayacağını nereden biliyormuş? Aman Allah. Aman Allah. Eyvallah. Nokta. Bazen susasım geliyor. Susarak konuşasım geliyor.